Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tortilla ekmeğinden çiçek pizza yaptım. İçinde bol malzemesiyle gerçekten inanılmaz lezzetli. Gelin şimdi hep birlikte nasıl yapılıyor görelim. Öncelikle tavukları doğramakla başlayacağım. Ben bunun için e, kemiksiz tavuk pirzola kullandım. E, göğüs eti de kullanabilirsiniz ama ben pirzolayı tercih ettim. Daha lezzetli geliyor bana. Şu küçük küçük e, tantuni yapar gibi doğrayacağım. Tavuk etini doğradım. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı köri, çok doldurmayın ama. Bir çay kaşığı kadar kekik, tuzunu ekliyorum. Bir yemek kaşığı domates sosu. Şimdi güzelce karıştıracağım. Şimdi tavuğu kenara aldım. Diğer malzemeleri hazırlayacağım. Bunun için bir tane soğan kullanacağım. Yemeklik olacak şekilde ince ince doğrayacağım. Şöyle iki diş de sarımsağım var. Bunu da doğruyorum. İki tane yeşil biberim var. Bunları da küçük küçük doğrayacağım. Bol malzemeli, çok lezzetli oluyor. Eğer hani malzemeniz tam değilse olduğu kadar da kullanabilirsiniz.
Şöyle on tane de e, kiraz domatesim var. Bunları da minik minik doğrayacağım. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz e, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. E, beğeni ve yorum bırakmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarınız bizim için gerçekten çok değerli. O yüzden küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizin destekleriniz oldukça e, biz de daha yeni tariflerle, daha güzel tariflerle sizlerin karşısında olmaya devam ederiz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu arada YouTube e, abonelikleri ücretsiz olduğu için gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Sadece YouTube'u açtığınızda e, abone olduğunuz sayfalar öncelikli olarak sayfanıza düşer. Abone olmanızdaki tek amaç bu. Yoksa herhangi bir ücret falan kesinlikle yok. E, son olarak da şu jalapeno biberlerden kullanacağım. sekiz on tane yeterli. Bunları da minik minik doğruyorum. Malzemelerim hazır. Şimdi tavuğu pişirme kısmına geçelim. Tavaya iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Sarımsakları ekleyeceğim. Ve doğramış olduğum soğandan şöyle yarısı, yarısından biraz daha az olacak şekilde ekliyorum. Soğanlar kavruldu. Şimdi tavuk etini ekliyorum. Tavuk etim de pişti. Tadına da baktım. Böyle bile gerçekten çok lezzetli. Bunu e, tavuk taco yaparken falan da kullanabilirsiniz. Şimdi ocaktan alıyorum ve pizzayı hazırlamaya başlayacağız. Şimdi bir tane tortilla ekmeğimi aldım.
Şöyle domates sosu sürüyorum. Bu sosu da ben kendim yapmıştım. Biraz ocakta çektirdim suyunu. Sonra bir çay kaşığı salça ekledim. Şimdi rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum. Biraz doğradığımız yeşil biberden. Biraz soğan koyuyorum. Bol malzemeli, gerçekten çok lezzetli. Biraz domates ekliyorum. Biraz jalapeno biberlerden ekliyorum. Hazırlamış olduğum tavuktan koyuyorum. Son olarak da şöyle salam dilimleri koyuyorum. Şu kenarlarından alıp katlayacağım. Sıkı sıkı katlayın. Sonrasında keseceğim. Bir hamlede kesmeye çalışın ki dağılmasın. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin tabanına şöyle kaşar peyniri yayıyorum. Malzemeler birbirini tutsun diye.
Şimdi kesmiş olduğum yufkaları, şimdi kesmiş olduğum tortillaları çiçek şekli veriyorum. İç dolgusu da böyle gerçekten dolu dolu. İkincisini hazırlarken de tekrar göstereyim. Pizzamı hazırladım. Gördüğünüz gibi çiçek şeklinde yaptım. Şimdi üzeri için yine bol kaşar peyniri. Şöyle biraz sucuk kullanıyorum. Üzerini dilediğiniz şekilde e, süsleyebilirsiniz. Hiç malzeme koymayabilirsiniz. Sadece kaşar peynir de olur.
Hazır. Şimdi yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar, kaşar peynirler eriyinceye kadar pişireceğim. Sonrasında görüşürüz. Çiçek pizzam pişti. E, fırından yeni çıkardığım için şu an çok sıcak. O yüzden birazdan servis tabağına alacağım. Servis tabağına aldığımda da görüşürüz. Servis tabağına da aldım. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem. Tadı da öyle. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.